Evet arkadaşlar, size video göstereceğim şimdi, izleyin. Bakın şimdi. Umarım sesi geliyordur. Yani elbet gücümüzü görecekler. Şimdi bir de yorumlara bakın. Dur, yorumlara değil. Yazdım ki, iyi okuyun burayı. Neyim ki temiz öğrenmemiş. Bunlar hala daha büyüyünce haberleri yok, hayat güleyim bari. Salakları şu kalanın kafalarına sokamıyor, almıyor. Çünkü hala işte cahiller sizin cetveliniz bassın. Ay sinirlendim. Oturun of delireceğim ya Rab sana geliyorum, yeter artık. Benim üstümden geliyor, ah yeter vallahi geldiler bana. Of söyleyince rahatladım. Of. Galiba iyiyim. Sonra yazmış ki işte o da yazmış ki okurken gülme krizine girdim. Bir tane daha geliyor. Ama ciddiyim dedim yani cetvel demiş. Bassın cetveliniz. Ben de gülüyorum sinirden. Şu an test yaptım ya öyle iyiyim ki cetvel yer. İnşallah bakmaz. Kuzu bu yaptığın yorumu paylaş. Onlara gözüm biraz haydi yazdım. Benim yaptığım yorumu görmesinler asıl dedim. Görüşürüz.